Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar pedal lastiği, ya, fark etmiyor. Debriyajdan e, fren aynı zaten. Gazınki biraz daha farklı. Onları daha önce değiştirmiştim. Freni değiştirmedim arkadaşlar. E, bunun nasıl yapıldığını göstermek amacıyla böyle bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni pedal lastiğimiz bu şekilde. E, fren pedal lastiğini değiştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle eskiyi sökelim. Evet arkadaşlar. Bu eski pedal lastiğimiz. Çok da eskimemiş ama ben yenisini aldığım için arkadaşlar değişme gereği duydum. Bunu da saklarım. İlerleyen zamanda gerekirse tekrar kullanabiliriz. Debriyajda kullanılabilir. Onu da değişmiştim daha önce ama yeni olan bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki püf nokta, bu lastiği böyle direkt takmamız çok zor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken kaynamış suyun içine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu lastiği biraz yumuşatmamız lazım. Yoksa yerine takılmıyor bu arkadaşlar. Şöyle kaynamış suyun içine soktum biraz. Yumuşamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki üç dakika sıcak suyun içinde beklettik lastiği. Pedal lastiğini. Bayağı yumuşadı. Yerine takarken kolaylık oluyor arkadaşlar. Hatta şu kısmı şöyle bir silebilseydik. Evet arkadaşlar. Şu alt kısmı şu iç tarafına geçiyor. Şu şekilde ilk başta alt kısmı geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Üst kısmı şurayı da direkt pedalın ortasındaki deliğe geçiriyoruz. Bastırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Yani dediğim gibi bunu sıcak suya sokmasak arkadaşlar yerine takması çok zor. Hatta takılmıyor yani. Sıcak suya sokmamız çok işimizi kolaylaştırıyor. Lastik yumuşadığı için yerine rahat oturuyor arkadaşlar. Ee, pedal e, fren pedal lastiği değişimi de bu şekilde arkadaşlar. E, debriyaj da aynı şekilde değişiyor. Gaz da o şekilde değişiyor arkadaşlar. Yani bu lastikleri ısıtmadan lastikleri ısıtmadan takmamız çok zor arkadaşlar. Takılmıyor. Buradaki püf nokta dediğim gibi lastikleri sıcak suyun içerisine sokup yumuşamalarını sağlayıp o şekilde takacağız. Daha esnek olduğu için, esnek hale geldikleri için takması daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu videomu da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.